Merhaba arkadaşlar Kanalımızın değerli izleyicileri Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz Türkçe'nin En çok izlenen Dizileri sırasında olan Emanet'in Başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan Ve Salah Türkoğlu'ndan Birbirinden güzel Yepyeni kaleleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız olan Halil İbrahim Seyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın.